Şu alarmı ya.
Bu stres çekilir mi be? Söylesinler işte.
Abi niye söylesinler? Niye söylesinler? Deprem söylüyor mu? Aman değil beyler, hazırlanın. Ben bu akşam sallayacağım diye. Yok.
Yok yok. Bunu öğrenmenin bir yolu olmalı. Ben bu tatbikat korkusuyla yaşayamam. İştahtan kesildim ya.
İsabet olmuş.
Eko. Abi Yusuf uzman seni çağırıyor.
Görüşürüz. E hadi.
Buldum buldum buldum. Burak kardeşim.
Söyle abi.
Gel benimle. İzninizle arkadaşlar. Bir şey soracağım sana. Suzi ile aran nasıl?
Yani hiç fena değil.
Ne oldu, neymiş bakalım bu kadar önemli olan Suzi?
Sıkı dur. Burak dün gece bana S M S attı.
S M S mi?
Ay short mesaj servis Fato. Yani mesaj attı. Hem de ne demiş biliyor musun?
Ne demiş?
Ne haber kanki?
Ee?
E'si mi? Ya çocuk bana aşık diyorum Fato. Hem de sırılsıklam. Ama ben çok kararsızım. Yani duygularım böyle karma karışık. Anlıyorsun değil mi beni?
Anlıyorum Suzi de. Benim böyle başıma bir ağrı giriyor.
Bana bak uşağım. Deprem olacağı zaman sen bana böyle bir kuyruk salla, bir şey yap, göz kırp. Ben hemen anlarım. He daha. Öyle diyorum işte. Bak eğer bana depremi haber verirsen sana Laz Cemal sözü veriyorum. Trabzonspor maçına götüreceğim. <laughs>
Taka. Kimle konuşuyorsun?
Arkadaşla konuşuyorum komutanım.
Arkadaş.
He.
Hamsi.
He.
Sen iyice balatayı sıyırdın Taka. Senin yüz bin bakımın geldi de geçiyor külüstür Taka.
Yok komutanım, öyle bildiğiniz sohbet muhabbet değildir. Yani balıkların altıncı hissi kuvvetlidir ya. Bana depremi haber verecek, onu konuşuyoruz.
Hamsileri.
He.
Depremi.
He.
Peki söyle bakalım Taka Cemal. Nasıl haber veriyor depremi? Ha? Kedi köpek olsa neyse. Ne bileyim at olsa, hatta eşek olsa neyse. Hı? Havlıyor mu?
Estağfurullah komutanım.
Anırıyor mu?
Öyle demeyin komutanım, hamsi için günahtır ya.
Taka Cemal, Taka Cemal. Bunun doğru dürüst kuyruğu bile yok ki, böyle çatal gibi saçma sapan bir şey var. Ne bileyim haber versin, sallasın, baloncuk çıkarsın, bir şey yapsın.
He, haklısınız galiba komutanım. İyisi mi ben şöyle bir şey yapayım. Ona bir Trabzonspor bayrağı takayım ha böyle küçük. Onu deprem olunca sallasın bana.
Cemal, Taka. Bak kaşınmaya başladım sinirden. Bak derilerim pul pul kabardı yine.
Komutanım tanıdığım bir cildiyeci vardı, sizi oraya göndereyim mi?
Bu sinirsel.
Sinirsel.
Onları aldıralım.
Melek telale hanım eli, güzel huyun yoktur bedeli. Sana gönül verdim vereli, tararıp toldum aman. <laughs> Tabiatla iç içe olmak ne kadar hoş değil mi Atke?
Tabiat hoş da sizin tabiatınız da bir hoşlaştı komutanım son günlerde.
Aa, fena mı oldu? Her gün titek toplatak, o titeklerle randaları tütletek, koğuşlar mit gibi titek kokta fena mı olur Atker?
Siz öyle diyorsanız.
Hani o tatlarına tat yaptığım titekler, rı rı rı, hani o güzel gözlü ceylanların pınarı. Bak aklıma ne geldi Atker. Bu titeklerden sana tat yapayım ha. Çıkar kepini hadi.
O kadar da değil komutanım. Bir gören olur.
Hadi canım çıkar, görmediler. Çıkar çıkar hadi. Tök öyle yanıma tök. Kafanda büyük mü tava?
Eh.
Çok titek lazım. Yol biraz.
Bak şimdi Süslü, hiç çaktırmadan alarmın ne zaman verileceğini Suzi'den öğreniyorsun ve bana getiriyorsun, tamam mı?
Tamam, yorma kafanı sen.
Ahan da.
Ya Fato bilemezsin, nasıl şaşırdım, nasıl şaşırdım.
Ay nesine şaşırdın Suzi ya? Alt tarafı çocuk mesaj atmış işte.
Aa, alt tarafı olur mu canım sen de?
Bana bak şaşkın. Benim sordurduğumu katiyen bilemeyecek. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı kankicim. Sen relax ol.
Güzel, sana güvenebileceğimi biliyordum.
<clears throat> Ya Suzi, aklıma gelmişken şu deprem tatbikatının zamanını diyorum. Sen alay komutanımızdan öğrenirmişsin, Vedat öyle diyor.
Vedat öyle mi diyor?
Evet, Vedat öyle diyor.
Hmm, ya başkası sorsa söylemezdim ama Vedat soruyorsa söylerim tabii. Gece yarısı.
Hangi gece yarısı?
Ay kaç tane gece yarısı var canım? Bu gece yarısı.
Bu gece yarısı.
Hı.
Bu gece yarısı.
Komutanım ben biraz dışarı çıkacağım. Alay komutanımızın da haberi var.
Hayırdır? Yine özel bir mesele mi?
Evet, özel sayılır.
Bu gece. Emin misin ya?
Eminim tabii canım. Sen şimdi onu bırak da dün geceki mesajı öylesine attım diyorsun yani.
Yani evet. Sıkıntıdan bir öylesine <laughs> ne haber ya falan diyeyim dedim.
Ne haber diyeyim dedim. Anladım. Al sana bir haber. Askerlik kısalıyormuş.
Askerlik kısalıyormuş. C- ciddi misin? Sen ciddisin. Wow. E süper.